Biraz fazla mı açığa çıkarıyorum? Başkanlık sistemi İslam devletinde iki netice olur. Bir firavunluk, bir halife. Saddam ve e, Muammer Kaddafi gibi şeyler firavunluktur. Başkanlıktır yani. İslam devlet Amerika'da ve Avrupa'da başkanlık olabilir, demokrattır. İslam devletlerinde başkanlık sistemi iki neticeye kaçınılmazdır. Başka şansı yoktur. Ya firavunluktur, öyle olur, veya halifedir. Başkanlık sistemine geçilecek ve İslam devletinde ya firavunluk ya halifeliğe netice verecek. Başkanlık halifeliğe dönecek. Ve İslam o kadar gelecek ki burasına gelecek. Zaten böyle boğuluyor ve abilerine bakıyorlar. Abileri de el attı mı Cemair-i Muttefika İslami olacak. yetmiş altıncı sayfa Emirdağ iki. Cemair inşallah siz diyor gelecekte Cemair-i Muttefika İslami bayramını görürsünüz diyor. Tamam? Kıyameti bekleyenler, emir, <laughs> sarı ifadeleri çiğneyen canilik yapıyorsun. Bak siz diyor inşallah gelecekte Cemair-i Muttefika İslami. Ne demek biliyor musun Arapçanın Türkçesi? NATO, Varşova Paktı gibi, Amerika Birleşik Devletleri gibi ismi. Cemair-i Muttefika İslami demek İslam Cumhuriyetleri Birliği demektir. Bunların başına Türkiye olacak. Onun için uğraşıyorlar. Sonra bu, bu arada oluyor. Avrupa'da Deccal'ına başlık oluyor, uyanıyor. Amerika'daki hakiki Hristiyanlık tasarruf ediyor. Hiçbirisi sırayla değil, aynı anda oluyor. Orta Doğu'da böyle oluyor. Tam bu arada Türkiye'de bu abiler çıkıyor, bu abi çıkıyor. Sonra bu hilafet kuruluyor ve hilafet İttihad İslam'ı netice veriyor. Ama eskide on senede beş senede olanlar şimdi üç senede iki saatte oluyor. Bu bir saat sonra Türk dünyada ne olacak bilmez. Hani uzun bir zamana yaymayın sakın. X. Sonra bu abi, Türkiye abisi, Cemair-i Muttefika İslami bir sebeple hemen halk ediliyor. Nasıl ki one minute'te bir anda toplandı gibi. Böyle bir sebep. Toplandı. Amerika'da tasaffi ediyor ve Müslüman İsevileri diye Hristiyanın hakiki beyin takımı galip oluyor. İslamiyet'le omuz omuza veriyor ve bir oluyor. Öteki tarafta küfür bir oluyor. Bu ittihat neticesinde gene güç yetmiyor küfre. Emirdağ bir elli sekizden okuduk. Bu ittihat neticesinde rahmet ilahi celbine vesile ettiği için semai dünyada cismi beşerisiyle bulunan İsa Aleyhisselam Allah'ın inayeti maddeten tecessüm edip bir peygamber ruhu iniyor. Bunların başına.
Bu ama bunların şeyi Mehdi başında. Ama Mehdi diyor bu gayrimunteşirde şurada, şu sayfada. Mehdi dünya siyasetini o hakim olduktan sonra yeni dünyaya bırakacak diyor. Dünyayı yönetmeyi ona bırakacak. Çünkü o yönetim takımı zaten Müslüman. Yani elbisesi papaz ama Müslüman. Ona verecek. Mehdi Alim İslam'ı şey yapacak. Ee, şeyse yeni dünya, dünya siyasetini Mehdi ona verecek. Ve ikisinin de birliğine sebep olan e, güç yani semavi İsa Aleyhisselam. Ve çok yakın. İnanın. Allahu alem.